Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Samsung bayisinden iki adet Galaxy A on yedi cihaz aldık. Cihazımız burada. Giriş seviye bir cihaz. Orta segment değil, giriş seviye. Ee, ama sekiz gigabayt RAM var. doksan hertz ekran yenileme var. Ee, çok yüksek olmayan bir işlemcisi var. Bu yüzden tercih ettim. İki abime de bundan aldık. Neden bunu tercih ettim? Çünkü ısınma ve şarjın çabuk bitmesi günümüzün en büyük problemi. Bu cihazda bunlar en az seviyede olacak. Neden? Çünkü işlem çok yüksek değil. Ekran yenileme yüksek değil. E, yazılım özellikleri yüksek değil. Teknik özellikleri yüksek değil. Ama Android sürümü güncel ve yedi yıl yazılım ve, e, güvenlik güncellemesi alacak. Bizim kutumuzdan ne çıktı? Sadece U S B kablosu. Bakın çift tarafı da Type-C, yani U S B değil. Yani bunu aldığınız zaman kendi kablosunu kullanmanız, e, biraz sanki böyle zoraki oluyormuş gibi oluyor. Ama size kalmış. Kendi adaptörünüz varsa onu da kullanabilirsiniz. Kutudan sadece dediğim gibi kablo çıktı. Bir tane de bunun iğnesi, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu. Kutu dışında ekran jelatini satın aldım. Kılıfı satın aldım. yirmi beş watt adaptörü satın aldım. Artı bir yıllıkta ek garanti yaptırdık. E, bu ek garanti yaptırırken iki adet telefon aldık. Bundan dolayı normalde, e, beş bin T L ek bir yıllık garanti ücreti isteniyordu. Fakat biz iki telefon aldığımız için iki telefon artı iki ekran jelatini, ekran koruması, koruyucu bu arada, iki kılıf, iki tane yirmi beş watt adaptör. Biz, e, ek bir yıllık garantiyle birlikte toplam otuz üç bin T L'ye aldık. Bakın güzel bir cihaz. Yazılımı yeni, hızlı bir cihaz, seri bir cihaz. Sizi mutlu eder diye düşünüyorum. Fiyatı da güzel. on üç bin dört yüz doksan dokuz T L. on üç bin beş yüz diyelim biz ona. Tavsiye edilir. Yani ben bugün telefon alacak olsam gidip de eğer böyle amiral me-, gemisi merakım yoksa ya da böyle çok yüksek özellikleri aramıyorsam, hani işimi görsün, şarjı uzun gitsin, ısınma az olsun ve benzeri diyorsam bu cihaz. Bakın bu cihazları ilk kurulumu yaparken tanımlama verilerini işaretlemeyin. Bunları işaretlemeden kurulum başlatın. Google için de, e, kişiselleştirmeyi kapatın İlk açarken. Bunu da, e, öneri olarak alın. Çünkü sizin onayınız olmayan hiçbir şekilde arka planda işlem yapılmasın. Siz bu cihaz hakkında ne düşünüyorsunuz? İyi yapmış mıyım? Bu konuyla ilgili fikirleriniz neler? Oo. Evet. <laughs> Bunu evet, şu anda fark ettim. <laughs> Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar.